Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız poğaça hazırlıyorum. Şöyle bir su bardağı yoğurdum var. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, bir yumurtanın sarısını üzeri için sakladım. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bir su bardağı ılık su ve hamuru yoğuruyorum. Şimdi içerisine azar azar un ekliyorum. Ve içerisine iki paket kabartma tozu ekliyorum. Ve yoğuruyorum. Evet, hamurum hazır. Büyük su bardağından dört su bardağı un aldı. Hamurumu şimdi tezgahıma alıyorum ve merdane ile açıyorum. Şimdi yetmiş beş gram tereyağını erittim ve üzerine sürüyorum. Şimdi rulo haline getirip her rulo haline getirdiğim yeri de yağlıyorum. Şimdi bunu böyle doluyorum kendi etrafında. Ve bir on beş dakika kadar böyle dinlendiriyorum. on beş dakika beklettiğim hamurumu şimdi bastırıyorum. Şimdi dört parçaya bölüyorum. Şimdi parçalara bölüyorum. Ve içine peynir koyup poğaçalarımı hazırlıyorum. Evet, poğaçalarım hazır. Şimdi üzerine ayırdığım yumurta sarısını güzelce sürüyorum. Evet, poğaçalarım hazır. Şimdi yüz seksen derece fırında pişiriyorum.